Kötü bir şey yok değil mi doktor bey?
Şu an hayat tehlikesi bulunmuyor. Korkulacak bir şey yok.
Çok şükür.
Yalnız hemşire hanım, sık sık tansiyon ölçün, ilaçlarını aksatmayın.
Tamam doktor bey.
Geçmiş olsun, iyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Şükürler olsun Rabbime. Defne kızım arıyor. Hayırdır inşallah. Alo kızım.
Babacığım rahatsız ediyorum bu saatte, özür dilerim. Kahraman eve geldi mi? Telefonu kapalı çünkü.
Kahraman yanımda. Veriyorum.
Defne?
Kahraman, ben babamın yanındayım. Rahatsızlandı bu gece, haber vereyim dedim.
İyi mi? Bir şey var mı?
Yok, telaşlanacak bir şey yok, şimdi iyi. Ben de çok korktum ama bir şey olmadı çok şükür.
E ben de geleyim hastaneye kaldıralım istersen.
Yok, doktor geldi muayene etti. Şimdi daha iyi. Uyuyor zaten.
Sen nasılsın?
İyiyim. Eve geleceğim birazdan, konuşuruz.
Peki, tamam.
Ne olmuş? Hayırdır inşallah.
Babası rahatsızlanmış.
Hay Allah. Önemli bir şey değildir inşallah.
Telaş edecek bir şey yok dedi. Merak etme baba.
Kahraman, geldin mi oğlum?
İyi geceler baba.
Biraz konuşsaydık.
Baban nasıl, iyi mi?
Merak edilecek bir şey yok. Çok korktum ama atlattı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Telefonum kapalıydı.
Şarjı bitmişti.
Keşke haber verseydin. Akşam bir şeyler yaparız demiştik.
Öyle mi dedim?
Konuştuk ya Kahraman. İkimize de iyi gelir dedim.
Bir bakarız demiştim sanki. Söz verdim hatırlamıyorum.
Sen ne yaptın bu saate kadar?
Yemekteydim.
Senin bu iş yemeklerin hiç bitmiyor zaten. Ne zaman baş başa bir şeyler yapacağız?
Bir ara çıkarız.
İyi misin sen?
Hı. Değilim.
Kahraman. Unut her şeyi artık. Bak yine eskisi gibi ikimiz varız sadece. Göreceksin ben de kendimi toplayacağım. Daha iyi olacağım. Yine eskisi gibi çok mutlu olacağız. Sen yorgunsun. Dinlen biraz. Ben duşa giriyorum, yatacağım sonra. Emineciğim nasıl babam? İyi, çok şükür. Tamam, geleceğim ben birazdan. Görüşürüz.
Baban iyi mi?
İyi. Nereye gidiyorsun sen?
Akşamüstü Ankara'ya gideceğim. Orada bir toplantım vardı.
Beraber kahve içelim mi?
Çok geç kaldım. Çıkmam lazım.
Kahraman. Bebek yüzünden üzgün olduğunu biliyorum. Belki inanmıyorsun ama ben de çok üzgünüm. Bu bebek bizim evliliğimizi bitirecekti Kahraman.
Yani annem bebeği aldırması iyi oldu diyorsun. Öyle mi?
Ben sadece seni istiyorum Kahraman. Bebeğimiz olmadan da mutluyuz biz. Sen hep bunu söylüyordun, hatırlamıyor musun? Yoksa artık mutlu değil misin sen benim?
Öyle bir şey demedim. Çıkmam lazım.
Normal. Çok şükür toparladı Mesut Bey.
Babacığım, beni çok korkuttun. Bir daha sakın beni böyle korkutma, tamam mı? Sen rahat rahat dinlen, ben buradayım. Seni çok seviyorum.
Defneciğim, Mesut Bey iyi artık, üzülme. Başka bir şey daha var galiba.
Kahraman eskisi gibi değil Emine.
Baba olacağı için çok heyecanlıydı. Üzüldü tabii.
Yok. Başka bir şey var.
Yoksa sen yine Elif'ten mi şüpheleniyorsun? Defneciğim artık bebek de yok, Elif de. Boşuna üzülüyorsun.
Tam da bunun için üzülüyorum. Bebek yok. Elif de yok. Ama neden kahraman eskisi gibi değil?